Ya bana itaat edersiniz ya da yok olup gidersiniz.
İskender, sen bittin. Seni de, ekibini de tek tek bitireceğim.
Yaşarsanız bitirirsiniz.
Bir gram eroin getirdiğini öğrenirsem seni de bütün ekibini de eroinle boğarım.
Sen ne çabuk Sadi Paşa'yı unuttun. Ama ben çok güzel hafıza tazelerim.
Anlat bakalım neymiş İskender mevzusu?
Komutanım size çok selamını söyledi.